Sevgili seyirciler,
Defne yaprağı ayrıca koyduk içine.
evet, defne yaprağı, limon,
Ee, bu, bu aroma veriyor. Bir de kokusunu alıyor mu defne yaprağı biraz?
şey olur. Yani e, o defne yaprağının o hoş kokusu e, balığa daha bir hafiflik katıyor. Hani diyelim ki şöyle, balık kokusu çok istemeyenler de hem de buradaki işte o limon aroması, ondan sonra defne yaprağı ve soğan desteğiyle birlikte güzel bir tat ortaya çıkıyor.
Yalnız şey, görüntüsü, görüntüsü de çok hoş oldu yani.
Değirmenden karabiber kırıyorum.
Hani ben fileto, ben de biraz e, yapmayı beceriyorum ama yani hani bu şekilde bu kadar güzel, bu kadar böyle şekil e, itibariyle bu kadar güzel olmuyor yani.
Güzel.
İnşallah yavaş yavaş tecrübe işi tabii bu.
Siz re- reklam arasında şeyi gördünüz.
<laughs>
Ee, nasıl fileto ettiğimizi gördünüz.
Evet evet dikkat ettim. Hı hı.
Bak e, Çankırı tuzlarından kırıyorum bak, iri iri.
Oo, şu.
Çok orijinal oluyor.
Şunu, şundan mı? Çankırı tuzu.
Tabii oradan onu bir çekiçle kırıyoruz, ufaltıyoruz. Küçülttükten sonra tabii bunları buraların içine atıyoruz.
Ha, içine atıyorsunuz. Anladım.
Sonra da değirmenden tam e, şey yapıyoruz.
Hı hı.
Küçültülmüş, öğütülmüş hale getiriyoruz.
Bir karabiber şu an üzerindeki.
Evet, karabiber ve tuzunu koyduk.
Ee, hı hı.
Bir de buranın üzerine şimdi biz şöyle hafiften bir zeytinyağı müsaade ederseniz vereyim, olur mu?
Tamam. Bence de böyle incecik böyle bir zeytinyağı.
İncecik bir zeytinyağı dökelim.
Ayvalık zeytinyağı mı?
Ee, Ege, Ege.
<laughs> Ege yöresi. Ak- O, okey.
Ege yöresinden efendim şöyle kapağını şöyle hafiften elimle kapatayım ki her balığın üzerine şöyle gezdirerek dökeyim diye söylüyorum.
Hı hı. Annem yemek yaparken de ben bakıyorum böyle, hani çok aşırı zeytinyağlı olunca çok ağır oluyor. Böyle hafif hafif olunca bir kıvam tat, bir de balığın kokusu da böyle hani balık kokusu gidiyor.
Yok, hafif efendim, hafif bak, hafif veriyoruz.
O yüzden tam kıvam kıvamında oldu.
Tabii şey olur. Ee, bal- balık da kendine gelmiş olur. Yani balığın da hakkı var canım zeytinyağına.
Biraz lazım.
O da yararlanmak istiyor.
Vallahi görüntü olarak da gayet güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Ben yapmışım gibi gösteriyorum.
Beğendiniz mi? Siz yaptınız efendim. Siz yaptınız. Tamamen size aittir. Konuğumuz yapmıştır.
<laughs> Çok.
Evet, arkadaşlarımız da şu anda ekranda paylaştılar. Ön tarafa alalım.
Hı hı.
Birazdan fırına göndereceğiz.
Tamam. kırk dakika falan mı pişiyor?
Efendim bunun pişme süresi e, can çatlasa, ciğer parçalansa e,
Aşağı yukarı. kırk dakikada yiyebiliyor muyuz yani? Ben onu öğrenmeye çalışıyorum.
kırk dakikada rahat yenilir.
<laughs>
Şimdi şöyle söyleyeyim. Fırınınızı eğer ki iki yüz yirmiye falan getirirseniz on beş yirmi dakika oy, çok tutarsanız fırında kurur.
Ama o zaman da kuruyor sanırım, değil mi? Ha? Hmm.
Yani e, derecesi yüksek olursa şey yapar.
Derecesi yüksek olsa sorun olmaz.
E, sıkıştırır etrafı, her, her tarafından ısı.
Hı hı.
Suyu içinde hapsolur, yumuşak olur. Ama uzun tutarsanız bu defa o su da kaçabilir.
Ha, kuruyor. Evet, balığın.
Ha, kurut, kurutmama açısından söylüyorum bunu.
Orta fırına geçiyoruz.
Orta fırın iki yüz, iki yüz on derecede.
Ah! Balıklarımız da orta fırında olacak galiba.
Evet, iki yüz on dereceye gidiyor sevgili seyirciler.
iki yüz on. En baştaki kaç derece ona bakmadık.
Kapatalım. Öbürü de iki yüz derecede.
O da iki yüz derece.
Evet sevgili seyirciler, balıklar az daha az daha karamelize doğru gidiyor.
Ya, yanıyordu, yanıyordu.
Yo ama iyi, kıvamı iyi. Kıvamı iyi olmuş.
Ee, son anda sıyırdık yalnız durumu.
Güzel olmuş. Bak görüyor musun? Bak bak bak.
Ee,
Limon, soğan, defne yaprağı, tane karabiberle birlikte.
ben de burada tencerenin başında.
Hoş oldu. Şöyle alalım. Çorbamızı pişiriyorsunuz.
Huu.